on dördüncü testin dokuzuncu sorusuna geldik gençler. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangisinin getirilmesi en uygundur diyor. Bakalım Tolstoy'dan bahsetmiş bize. Tolstoy bisiklet sürmeyi öğrendiğinde altmış yedi yaşındaydı. Bu doğru bir bilgi bu arada. Bu sebeple Tolstoy'un bisiklet kavramı nokta nokta anlamına gelmektedir. Biz bunu yine önce bir kendimiz yorumlayalım mı? Adam altmış yedi yaşında bisiklet sürmeyi öğrenmiş. altmış yedi yaşında. Normalde bisiklet sürmeyi öğrenmek için geç bir yaş değil mi? O yaşa gelen insanlardan birisi karşınıza geçse ve ben bisiklet sürmeyi öğrenmek istiyorum dese, ya bırak bu yaştan sonra ne yapacaksın dersin. Değil mi? Öyle deriz çoğumuz. Ama ne diyor? altmış yedi yaşında öğrendi diyor. E Tolstoy'un bisiklet kavramı diye de, Tolstoy'un bisikleti kavramı diye de bir şey oluştu zaten bu yüzden e, zaman içinde. Neden oluştu? Çünkü insanlar bu yaşlarda bile bir şeyleri yapabilirler. Bakalım A şıkkına. Spor yapmak sağlıklıdır. Alakası yok değil mi? Yazarlar çok yönlüdür. Tolstoy evet çok yönlü ama bunun alakası yok. Bisiklet sürmeyi öğrenmek çok zordur. Burada sadece olay bisiklet sürmek değil zaten. Belli bir yaşta belli bir şey yapabilmek. O yüzden bu da olmaz. Hiçbir şey için geç değildir. İnsan her zaman her şeyi yapabilir. İşte bu bizim tam kavramımız. Hayat yaşamaya değer. Evet öyle ama cevap değil. Cevabımız Denizli.